Herkese merhabalar. Soluğu yine güzel bir A101 şubesinde aldım ve muhteşem yarışmalarım var. Hadi günün şanslı müşterilerini birlikte bulalım. Hanımefendiler merhaba.
Aa, merhabalar.
Aa, merhaba Nursel Hanım.
Ortanıza geçiyorum. Sizinle oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Olur olur.
Kim oynamak ister?
Ben oynarım.
Sıkı durun.
Tamam.
A101 reyonuna geldi arkadaşın. Önce hangi reyonları gezer? Onları bilirsen sana muhteşem bir atıştırmalık sepeti hediye.
O zaman bu oyun bizim çünkü çok iyi tanıyorum arkadaşım.
Evet. Aynen.
Bak hadi yaz o zaman.
Çok iddialıyız.
Dur, kağıt kalem veriyorum.
Yazalım bakalım.
Buyur şekerim.
Teşekkür ederim.
Bakalım.
Bitti, hazırım ben.
Oo süper.
Oo.
Hazırsan başla.
Hazırım, hazırım.
Önce hangi reyonu gezer?
Sağlıklı beslenmeye özen gösterdiği için bence ilk önce taze sebze meyve reyonuna gitmiştir.
Bravo, bildi.
Of, bu da çok ağır, heyecanlandım bir saniye.
Ya bu bilemiyor, bilemiyor.
Hayır bileceğim.
Bilir o beni, gayet iyi tanır.
Spor yapmayı da özen gösterdiği için atıştırmalık reyonundan çerez ve bademini almıştır.
Bravo.
Süt ürünleri reyonundan bir şah yoğurdunu almıştır.
Evet.
Bravo.
Helal bize. Daha sonra şarküteri reyonundan da kombinetini almıştır.
Evet.
Tebrik ediyorum ya.
Bildik, başardık.
Teşekkür ederim.
Çok kolay oldu.
Teşekkür ederiz.
Ne kadar iyi tanıyorsunuz birbirinizi.
Teşekkür ederim. Evet, iyi tanırız birbirimizi.
Evet.
O zaman A101'den size 2 tane güzel sepet hediye ediyorum.
Aa, teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Bir dakika ama.
Hoşçakalın. Aa, alışveriş çok önemli.
Tamamlayın ondan sonra.
Siz de böyle A101 mağazalarında benimle karşılaşmak, sürprizlere dahil olmak isterseniz bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.